Mehdi Aleyhisselam'a yetiştir deyin. Bir an önce zuhur etmesini isteyin. Arayın onu. O zaman Cenab-ı Allah sizin keşfinizi açacak. Kalplerinizi açacak. Öyle şeyler gösterecek ki aklınız durur. Allah razı olsun. Bak Harun Yahya Hoca'nın burada 10 tane talebesi var. Bunların hepsi Bursa'yı hallaç pamuğu gibi atıyorlar. Dünyanın hizmetini yapıyorlar. Helal olsun çocuklara. Bu aşklandır, bu muhabbetlendir. Allah için yapıyor. Yoksa kimse onlara ne maaş veriyor ne bilmem ne. Kapı kapı dolaşıyor gerektiğinde. Yapıyor, yapsınlar. Ben de destek veriyorum hepsine. Beni ne kadar eleştiriyorlar. Sen Harun Yahya'yı destekliyorsun. Her zaman söylüyorum. Adam gibi onlar da dine, devlete, millete hizmet etsin, onları öveyim. 24 saat. Ben kimsenin hatasına karışmıyorum. Kimse de hatasızdır demiyorum. Ama kim iyilik yapıyorsa onu övüyorum, sayıyorum ve destekliyorum. Bu kadar da basit. Anladın mı? Keşke herkes İslam için bir tuğlayı şuradan kaldırıp da diğerinin üstüne koysa. Herkes nefsi için uğraşacak. Ondan sonra ona buna laf edecek. Yok öyle ama.